Herkese merhaba arkadaşlar. Artık bu videoyu iptal edemeyiz. Ondan dolayı insan adam gibi çekmek zorundayız. Videonun ismi birlikteyiz ama değiştireceğim. Mis gibi başlangıç diye. Evet, yanımda ben. <laughs> Yanımda ben değilim. <laughs> Dur. Yanımda Alperen.
Merhaba.
Yanımda Defne. Defne seni görelim.
Merhaba.
Heh, Defne. Neden merhaba dedi. Şimdi ben Beşiktaş. O Fener yarı Beşiktaş.
Fenerbahçe.
Ben de Beşiktaş'ım.
O O G S şu Cimbom. Neyse.
Ya ben Beşiktaş'ım şaşkın.
<laughs> Neyse. Google F X'te biraz eğlenelim be be. Bu eğlence videosu ne olsa değil mi?
Abi kendini nasıl yapacaksın?
Şimdi Alperen e, videoyu izler yani. Hatta sevdiği kanal B ile başlıyor.
Ya ben seni.
<laughs>
Sen hatırladın mı nasıl?
Alperen gözünü seveyim Alperen hadi ne olacak?
Hayır yapma.
<laughs> Alperen, Alperen. Aa yine bana geldi. Dur sana şey yapalım. <laughs> Bıyığı al, bıyığı al bakayım. Gözlük tak. <laughs> Şunu al, şöyle biraz erkekçe bıyık yap. <laughs> Sonra da şekiller, pastayı al. Sonra da şey yapalım. Alperen valla Defne olsa durmazdı. Seni gel şey yapalım ya.
Ne yapalım? <laughs> Ne yaptın oğlum sen bana?
<laughs> Yüzen deniz anası.
Ne yaptın?
Seni yüzen deniz anası yapacağım. Dur.
Denize nasıl oksijen mi oluyor?
<laughs>
Sanki oksijen oluyor.
Dur, dur. Devil, devil, devil may cry. Neyse şimdi özentilik yapmadan. Seni korsan yapacağım la, korsan.
Google yanlış mı? Daha çok dalgıca benzedim.
Korsan.
Evet tayfalar üç iki bir bin. <laughs> Ne diyorum la ben? Şu mu korsan oluyor? Şöyle mi daha iyi, böyle mi?
Nuri beynini kahvaltı yedim.
<laughs> Tamam, ay bak kameraya bak, gözünü seveyim. Şimdi evet, mis gibi bir ses. Bir de şuna bak.
Ne oluyor lan?
Evet, gemici Alperen. Ee, <laughs> gemici. <laughs> Nasıl bir...
Ben korsan mıyım? Kaptan mıyım? Neyim oğlum ben?
<laughs> İlk korsansın dedim, sonunda gemici diyorum.
Abi. Bir dakika sen bir şey yap.
Şu ne?
Versene. Versene.
Bak kendime öyle güzel bir şey yapacağım ki bak. Biz Google amcasıyız. O yüzden Google bandını takarız şöyle. Neyse. Sonracığıma gözümüzün biri görüyor. Şöyle.
Kendini yıldız.
İşte Google amca dediğim budur yani, Google amca. Ne haber oğlum? Ne arayacaksın bugün benden? <laughs> Eğlenceyin arkadaşlar yani. Laf edeni döverim. Tövbe. <laughs>
Abim şaka yapıyor arkadaşlar.
Tabii ki şakaydı. Lütfen artık.
Abi yukarına baksana.
<laughs> Alperen'dir Google amca.
Şunu bana çevirme ya.
<laughs> Google amca oğlu, Google amca.
Google amca.
<laughs> Dene yanıma geç, şimdi sen olacaksın Google amca. <laughs> Google amca. Dur dene şey yapacağım. Şirin prenses yapacağım.
Biliyorum, yalnız yapacaksın.
Bunu nasıl becereceğim?
Şöyle.
Kaç? Ma.
Sonra şöyle. Şunu al. Şunu tak.
Ne?
<laughs> Bunu al. <laughs> Bunu tak.
<laughs>
<laughs> Dene korktu. Evet, ben prenses.
Nuriye on numara beş yıldız bir şekilde yakıştı.
Evet. Bu da bir kopyaydı. on numara beş yıldızı sen en sevdiğin kanal söylemiyor mu?
Ya abi ben sana bir şeyler yapacağım ama.
Neyse. <laughs> Tabii. B ile başlayan o kanalı ben de delice seviyorum.
Ya ben de bakacağım abi.
Şimdi
Kanalın adını biliyorsun yani.
e, söyleyeyim mi la?
Abi ben olacağım.
Söyle oğlum.
Ya abi.
Köpek. <laughs>
<laughs> Abi.
Köpek maskesi tak.
Ben seni yaparım. Ben seni yaparım.
Hmm, sen ben seni seviyorum sahibim.
Evet evet tamam.
<laughs> Köpek sana gel. <laughs>
<laughs> Geliyor abi.
Evet. Lan kedi kaldım. Lan. <laughs> Senin giydirdiğin güne iyiyim ben ya.
Abi ben seni bir şeyler yapacağım ama.
Evet. E, bu eğlence yayınıydı. Şu an yanımdaki dostum şu Defne. Gördünüz değil mi? <laughs> Lan Dene neredesin? Dene neredesin?
Burada.
Aa buradaymış Dene.
Yapacaksın.
Dene'nin tipi. Neyse. Lan ay ay.
Hayır.
Ne yapıyorsun Defne?
Sana bir şeyler yapacağım ama.
Defne.
Dene yapma.
Ben de sana yaparım.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Al, gördün mü?
Bunu ben kameradan sekip Defne yaptım yani, size değil. Neyse. Google F X'i kapattın. Adam ol. Sen.
Ee? Sana bir şeyler yapacağım.
Yapma, istemiyorum. Alperen'le bir sohbet edelim. Alperen'le, Alperen'cimle mini bir sohbet yapacağız. Evet Alperen'cim, video çekmek ister miydin?
Evet.
Bilmem. Bilmem. Evet, bilmemmiş. En sevdiğin kanal. Utanma, söyle.
Burak oyunda.
Yani. Sonracığıma benim de en sevdiğim kanal Burak Oyunda, Sabri falan filan. Hepsini severim. <clears throat> Sonracığıma. Bilgisayarının markası.
H P.
H P. En sevdiğin oyun.
Hmm. P E S on üç.
LoL'de pesmiş. Ee... <laughs>
Evet.
Şimdi bir şey diyeceğim, kesin bana kızacaksın. <laughs> En sevdiğin <laughs>
Ne yapıyorsun ya? Tövbe ya.
Şaka yaptım. Bere var oğlum. Vardır bir tane. Desin Angelina Jolie diye <laughs> bitsin.
Ha, tövbe estağfurullah.
Ne yapıyorsun de ne? De, ne? Çık çabuk yayından çık. Seni ihlal ediyorum. İyi günler. Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Bay bay hep birlikte. Bay bay. Bay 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 bay. Bay bay, daha bitirmedim dur. Bay bay. <laughs>